Ebeveynlerle alakalı şöyle bir sıkıntımız var. Ebeveynler çoğu zaman çocuklarını kendilerini ihmal ederek düşünüyorlar. Anne baba çocuğu başarılı olsun istiyor ama kendi hayatıyla alakalı bir başarı ideali yok. Çocuğu okumuş, eğitimli olsun istiyor. Kendi eğitimiyle alakalı bir gayreti az olabiliyor. Ya da çocuğu çok ahlaklı, güzel bir insan olsun istiyor ama kendi nezaketi, ahlaki davranışların günlük hayata yansıması konusunda hassasiyeti az olabiliyor. Bu noktada belki anne babaların evvel emirde yapması gereken şey şu. Önce kendi hayatlarını güzelce bir toparlamaları lazım. Pandemi döneminde şöyle bir şey vardı. Maske kullanmakla alakalı bir araştırma yapılmış. İnsanlar en çok çocuklarının maske kullanmasına dikkat ediyorlar. Sonra yaşlıların maske kullanmasına dikkat ediyorlar. En az kendileri kullanıyorlar. Niçin? Çünkü çocuklar hasta olmasın, yaşlılar hasta olmasın. Ben de hasta olmayayım yani. Buna da dikkat etmek lazım. Bu noktada biz anne babalar olarak ilk önce yoğunlaşmamız gereken şey kendi hayatımızı toparlama, içimize sinen bir hayat yaşama, doğrularımızla paralel giden bir hayat yaşama ve tasarlama konusunda bir gayretimizin, bir mücadelemizin olması lazım. Çocuklar ne kadar başka insanlardan etkilenseler de özellikle erken çocukluk döneminde en çok bizi görüyorlar, bizden öğreniyorlar, bizi taklit ediyorlar. Dolayısıyla çocuklara gösterdiğimiz hayat tarzının çocuklar için oldukça zengin, anlamlı, huzurlu ve mümkün olduğu kadar sevilir bir hayat tarzı olması lazım. Yani biz de bir hayat tarzı yaşıyoruz ama çok da mutlu, huzurlu değiliz. Çok da içimize sinmiyor. Yani çocuk bakıyor ki babam bir şey yaşıyor ama o da mutlu değil. Onun mutlu olmadığı bir hayat tarzını ben niye yaşayayım diyebilir. Mutluluk dediğim her işin rast gitmesi değildir. Her istediğimizin olması değildir. Çok rahat, kolay bir hayat yaşamamız değildir. İçimize sinen, huzurlu olduğumuz, güçlü hissettiğimiz bir hayat yaşamamızdır. Bunu yaşadığımız zaman çocuklar bizden çok örnek alacaklar ve anne baba olarak bize bu konuda çok büyük vazife düşüyor. Yapabileceğimiz en önemli, en kritik şey bu olabilir diye düşünüyorum. Yani birincisi, anne babalar çocuklarının akıllı, mantıklı, güzel bir şekilde kullanmalarını istiyorlar. Kendileri kullanmıyorlar. İkincisi, çocuklarının hayatlarını, kullanımlarını kontrol ediyorlar ama o kontrolün dışında hayatlarını zenginleştirmekle alakalı bir imkan sunmuyorlar. Yani çocuk dijital araçları bu kadar çok yoğun kullanmasın ama ne yapsın meselesinde büyük bir boşluk var, büyük bir soru işareti var. Bu anlamda hayatı insandan ve içten yana zenginleştirmek konusunda anne babaların çocuklar çok desteğine ihtiyaç duyuyor. Bu konuyu boş bırakabiliyoruz. Bu konuda da anne babaların çocuklara yardımcı olması çok kritik öneme sahip. Çocukların hayatını zenginleştirsinler. Tatili tadil olarak görsünler. Tatil kelimesi ataletten geliyor. Ataletten gelmesin, tembellikten gelmesin, tadilden gelsin. Eksik bıraktıkları, Zenginleştirmek istedikleri konularla alakalı hem yetişkinler, anne babalar hem çocuklar, gençler yaz tadilini bir fırsat olarak, bir imkan olarak görsünler. Fiziksel anlamda kendilerini geliştirmek istiyorlarsa spor üzerinden kendilerini geliştirebilirler. Psikolojik anlamda kendilerini geliştirmek istiyorlarsa yetenekleri, ilgileri, kendilerini tanımakla alakalı yapabilecekleri üzerinden bir şeyler yapabilirler. Sosyal anlamda kendilerini geliştirmek istiyorlarsa akraba ziyaretleri, akrabalarla vakit geçirme, başka insanlarla tanışma, sosyalleşme, farklı mekanları görme anlamında bir çalışma yapabilirler. Zihinsel anlamda bir tadil istiyorlarsa, zihinsel anlamda kışın okumaya mecbur olduğu kitapları okumadan sevdikleri, seçtikleri, istedikleri, beğendikleri kitapları okuyarak kendilerini zenginleştirebilirler. Yani her anlamda tadil dönemi, yaz tadil dönemi kendimizi değiştirme, dönüştürme, geliştirme anlamında harikulade bir fırsattır. Bunu bir boş durma, hiçbir şey yapmama dönemi değil, yapamadıklarımızı yapma, eksik taraflarımızı tamamlama, keyif aldığımız işlere, ilişkilere daha çok vakit ayırma şeklinde bir imkan olarak görmek lazım. Birincisi iyi örnek olsunlar. İkincisi bol alternatif sunsunlar. Üçüncüsü kendileri direkt müdahale etmekten ziyade akranları üzerinden yardımcı olsunlar. Çocukların da olumlu örnek gösterebilecek akranlarla buluşmalarını, konuşmalarını, paylaşmalarını, faaliyetler yapmalarını sağlayacak zeminler hazırlasınlar.